Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'te oynuyoruz ve yanımda arkadaşım Cemal Efe var. Cemal Efe ses ver. Merhaba da lan.
Merhaba.
Evet, Cemal Efe var. Şimdi hemen size arkadaşlık atmak istiyorsanız onları göstereceğim. Evet. Benim sayım Kerem Yu- Kerem Y T yedi yüz yetmiş üç atmak istiyorsanız. Cemal Efe'nin sayısı
C C C Efe.
yüz dokuz. Cemal Efe yazın, yüz dokuz yazdınız mı? Tamam. Şimdi burada Cemal Efe var. Şimdi kendimize bir yeni ev alalım. Cemal Efe, Cemal Efe seni döverim. Böyle yapmaya devam ederse videoyu seni dahil etmeyeceğim Cemal Efe.
Oynayalım mı diyor.
Hayır. Bu evin, bu evin içinde
Kerem bu arkadaş isteği mi?
birinci kat.
Arkadaş isteği mi bu?
Ne? Ben de bilemem. Ha, şimdi ne yapalım, ne yapalım?
Arkadaşlar isteği.
Bir güzel ev alalım. Hangisini alalım?
Ki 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 Kerem.
Alalım.
Sus lan iki dakika Kerem. Dı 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 dı.
Konteyner ev alalım. Mobilyası iki yüz. Şimdi bunu eliyoruz. Hemen dükkana giriyoruz. Dükkandan buraya geliyoruz. on bin liraya süslü iglo ev şeyini alıyoruz. Hemen her şeyi geçelim. Girelim. Evet arkadaşlar, bu bir ev. Nereye koyayım oğlum dostum? Bu da Cemal Efe. <laughs> Kapa kapa. Almaya devam.
Fakir, fakir.
Arkadaşlar bu bana fakir diyor salak gibi. Ama birazdan bir şey olacak başım.
Ki, fakir, fakir.
Birazdan göreceğim lan evini.
Her neyse şaka yapıyorum neyse.
Birazdan kafanı kıracağım. Devam ki. Ya oğlum yeter artık başarı. Arkadaşlar şunlar bitsin, ben geliyorum. Tamam, bitti arkadaşlar başarılar. Şimdi evimizi alalım. Kardeşim yürü git. Bu videoya eğer on like gelirse, eğer bu videoya on like gelirse arkadaşlar size ha, nasıl karakterimi yaptığımı göstereceğim.
Abicim pardon. Pardon. Pardon abicim.
Yani karakterimi vereceğim. Şimdi ilk önce ne yapalım? Yatakları koyalım. üç, üç tane. iki dakika bir sus diyeceğim.
Bunu benden duymadınız. Sonra şunu bir şöyle alayım. Oh. Sonra arkadaşlar elektronik dediğimizde direkt portallarını yapalım. Arkadaşlık isteği atmak isteyenler daha deminki gibi gösterdiğim gibi o yerden arkadaşlık isteği bana atabilirsiniz. Ee, geldiği kadar kabul etmeye çalışacağım. Çalışacağım. İst- arkadaşlık isteği atmanız yeterli. Evim bitsin arkadaşlar. Ben öyle geleyim o zaman. bir, iki, üç, bye.
Bütün hepsini doldurdum.
Evet arkadaşlar, geri geldim ve evim. Evet, ilk buradan geç başlayalım. Buradan başlamayalım. Burası nükleer koordinatları öğrenmek için toplantı alanı. Cemal Efe nerede şu an hiç bilmiyorum. Burada yatak odamız. Buraya şey evcil hayvan için bir şeyler ekleyeceğim. Şimdi gidelim. Burası mutfak. Burası misafir odası. Evet, bu kadardı. Tekrar söylüyorum, arkadaş kısı yapmak için buradan yapabilirsiniz. Şimdi dışarıya çıkalım ve ne yapalım, robotun oraya değil. Cemal Efe bizi orada bekliyor ama ben çok kötü biri olduğum için oraya gitmeyeceğim. <laughs> Cemal Efe şu an yanımda duydu. Kendime gideceğim. Motor falan bir şeyler alacağım. Zırh almak istemiyorum. Neden? Çünkü çok fazla para harcıyorum. Selamünaleyküm. Tamam. Bana ne? Geç hocam.
Gel lan buraya.
Ulan şu iki selam keşke olsa ya. iki yüz elması. Şunu alacağım. Keşke olsa ya. Oğlum buna niye bu kadar çok?
Şimdi senin ben.
Bu benim diğer hesabımda vardı.
Şimdi sen bittin mi? Bittin sen.
Cemal Efe geliyor herhalde. Sanırım Cemal Efe geliyor.
Geliyorum. Sen
Aa, uçak alabilirim.
nasıl?
Alsam mı? Acaba? İyi. Cemal Efe git. Aldım gittim bunu. Aldım gittim ben. Çok iyi.
Uçak mı?
Ben kendime bir tane Bounty, iki tane sneaker, bir tane Bounty, iki tane sneaker.
Uçak aldım ben. Uçak aldım ben.
Tamam bu.
Uçak aldım.
Alamadı arkadaşlar çünkü yirmi bir elması var. Zort. Sonra bir de kendime bir şey alacağım.
Şimdi şimdi sen ya. Tamam.
Aga ben bunları büyütüyorum.
Gel hayır.
Arkadaşlar ben bunları büyütüyorum ama nedense olmuyor. Ulan keşke iki yüz elli liram olsa.
üç yüz lira helikopter var.
Helikopter helikopter. Niye?
KEREM bence çık. Ben de
Lan sus iki dakika.
Bir dakika.
Oha. Ha. Ben de şey zannettim, kostüm. E, hala bir şey seçemedim ya. Üf. Tamam aga hayvan alalım. Kızıl panda. Kurşun geçirmez. Ben, ben bunu aldım. Nedense üstüne binemedim. Kızıl panda var. Of. O dur. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, kirlendik. Dik, dik, dik. Anne çorabımı dik. Öğretmenimiz otomatik. Bunu mu alayım? Yeşili mi alayım?
Bunlardan bende iki tane.
Sen ona binebiliyor musun? Bir dakika Cemal Bey'e sormak istiyorum. Yeşile binebiliyor musun? Yeşile binemiyormuş, o yüzden almayacağım. Direkt bunu alayım. Evet, son işimizi de hallettik. Şimdi gidelim Crazy Run'a falan oynayalım.
Ke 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 KEREM beni bekle dur.
Zıkkım var mı zıkkım?
KEREM bak geri. Kapıyı siktirip geliyor ha.
Tamam tamam. Ben de iki dakika o gelene kadar bir dükkana bakacağım. Zırhlı.
Böyle. KEREM bak neredeyim? Evimdeyim bak yanımda.
Lan bana ne ama?
Benim dükkanım senden daha güzel. Bak kaç tanesini
Lan bana ne?
evimde şey.
Ya çok iyi bu. Gece yarısı dehşeti.
Oha.
Cemal Efe bak gördün mü? Rainbow Friends bile var. Ha bu arada istiyorsanız Roblox'ta Rainbow Friends falan da yorumlarda belirtin, oynayalım.
Hı?
Şimdi ne yapalım? Cemal Efe hadi gel Crazy Run'a girelim. Çık oradan. Vaça.
KEREM seni gördüm.
Tamam kanka çabuk ol. Of ya kullanılmıyor. O gelene kadar böyle yapalım.
Hadi bakalım canım. Kanka çünkü zırhım var. Benim zırhım olsa ağlatmıştım. Hadi bakalım, let's go. Çilekli lollipop. Karpuzlu lollipop. Limonlu lollipop. Nice. Parkur time. Parkur prosuyum oğlum ben. Aynen kanka. Daha beni bile geçemedi. O zaman paralel evrendesin. O zaman paralel evrendesin beni geçtiyse. Şu an bakamam Cemal Efe. Labirentte misin? Ben labirenti bitirdim. Yalancı. Yalancı. Koş. Batta bitti orada. Bitirdim. Çilekli lollipop. Benim pandam nerede? Benim hayvanım nerede?
Oha, dokuzuncu.
Çocuk dokuzuncu, ben kaçıncıyım lan?
Yedinci.
Aa, koymuşum.
İkinci kata inelim mi?
Aa.
Oha.
Ne oluyor?
Dokuzuncu olduğun için oyundan atılmış. Atılmış.
Oha. Çocuk oyundan atılmış arkadaşlar. Geri girecek şimdi. O sırada arkadaşlar ben size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer istediğiniz oyunlar varsa oynayabilirim. Roblox'ta mesela Rainbow Friends gibi oyunlar istiyorsanız oynayabilirim. İstediğiniz oyunları yoruma yazıp oynayayım. Siz söyleyin, Kerem abiniz yanınızda halleder. Cemal Efe şu an bana el kol yapıyor ama her neyse. Oğlum yapılacak bir şey de yok ki. Tamam, paramı alayım hocam görev şeyini. Eyvallah. Benim şu an tek istediğim şey böyle para toplayıp şu kostüm almak kendime. Aa, alabilir miyim lan? Bakayım.
Hangisini alsam? Hangisini alayım? Bu mu bu mu? Hangisini alayım? Bu mu bu mu Cemal Efe?
Bu ne?
Hayır. Oğlum şu ikisinden birini seç hemen. Çabuk. Video geçiyor.
Mor.
Tamam sarı oldu. Şaka şaka bu bence de güzel. Evet.
Mor oldu. Bu nasıl bir şey ki? Ben anlamadım. Bu nasıl bir şey?
Şimdi gösteririm. Evet arkadaşlar şu an çok iyi oldu. Bak başlarım ha. Oo arkada kanal. Hile. Hadi devam ki. Cemal Efe iki saattir ben senden daha hızlıyım. Yusuf tekrar Crazy Run'a geldi. Bekle bekle ben sana ışınlanacağım.
Ama ben uç, uçuyorum ha.
Kanka o kadar mı? Ben direkt kayıyorum. Dur lan dur, sakın kabul etme, ben sana kabul etme, ben sana geleceğim. Şimdi arkadaşlar Cemal Efe Efendi sen beni geçemezsin diyor.
Gel.
O zaman bir Crazy Run'a gidelim de görsün. Evet arkadaşlar Cemal Efe kaşınıyordu, biz de geldik.
Oha bu ne lan?
Bu ne lan? Ha hareketim yüklendi.
Abi.
Ödüm patladı benim.
Öyle bir şey mi? Mor harita.
Hadi bakayım. Kim kimden daha hızlı görelim. Açın lan kapıları.
Kerem güle güle bakın. Abi pardon.
Abi pardon bence de. Hızımı alamıyorum, o kadar iyiyim.
<laughs> Bilemedi ki.
Zort.
Bildim.
Ga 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 ga. Nayesin aşkım çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Tövbe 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 tövbe. Ya ben çok sinirlendim. Hile yapıyorlar.
Bana ne? Hile yapan da gözümüz yoktur bro. Bence yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Hayır. Aa!
Ya hayır be.
Kazandım. Kaydım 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 kaydım. Birinciyim. Ne oldu lan Cemal Efe?
Nasıl?
Birinciyim koydum.
Ya.
Ah. Ah. Ah Cemal Efe. Şu an arkadaşlar Cemal Efe'yi gösteriyorum. Birinciyim. Ne oldu lan Cemal? Cemal. Birinciyim. Kerem YouTuber birinci. Kanka yanımda açık kapı var. Bak birinciyim.
Ben kaçıncıyım o zaman?
Bak sen bir bana baksana.
Ben kaçıncıyım?
Bekle. Birinciyim. Gösterdim arkadaşlar. Evet. Sakın sakın siz de kendinizden büyük laflar bence konuşmayın. Emin olmadan hiçbir şeye iddia giremezsiniz arkadaşlar.
Mama.
Hayır Cemal Efe'cim. Şu an videodayız, tamam. Bu diyor Minecraft oyunu.
Geldim aşağı.
Oyundan mı? Ya adam ben de artık videoyu bitireceğim. Şurada bitireyim diye gidiyor.
Tamam dur beni de bekle.
Tamam gel. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitireceğim. Cemal Efe'yi bekliyoruz ağlak olduğu için. Göklerde kartal gibi. Kankacım hadi çık oradan.
Geldim.
Bak nereye çıkacağız söyleyeyim mi bak. Aynen oraya çıkacağım. Dur ben geliyorum.
Kerem abim bana.
Hayır kanka şu an olmaz, gel buraya.
Yok biraz elmas kazanıyor.
Lan tamam dur. Elmas kazanamıyor, para kazanıyor.
Oha hile yaptım.
Kanka o hile değil. Bunu herkes yapıyor.
Ne yapalım?
Ama evet arkadaşlar, videoyu like ve abone atmayı unutmayın. Ben bunu iki saat bekleyemem. Videoyu like ve abone atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. E, istediğiniz videoları, istediğiniz oyunları yoruma atabilirsiniz. Hadi bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.